Bugün 33 liraya almış olduğum Reporter 2 Scary Horror Games diye bir oyun var arkadaşlar. Onu oynuyoruz. 33 lira verdim. Bakın arkadaşlar, açacağım yalanım yok. Verdim. İptali varmış arkadaşlar. Ödeme iptaline tıklayabilirim. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Ümit ediyorum bu arada. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Kötü bir şey olursa ödeme iadesine falan iptal falan şey yapacağız. Bu kanalda aslında oyun videoları olmayacaktı hiçbir zaman. Ama içerik yok. Ben ne yapayım, değil mi? Yani videoda gelmesi lazım. Şimdi geçelim bakalım oyunumuza. Hem de bizim tarzımız. Arkadaşlar bu arada ne yapıyoruz? Abone olmayı ve... Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Evet. İngilizce seçecek, daha iyi anlıyoruz İngilizceyi. Arkadaşlar lütfen. Ne lütfen, Allah size söyleyeyim. Lütfen kötü bir oyun çıkmasın. Bakın zor yani, korkunç oyun çıksın ama kötü oyun çıkmasın lütfen. Korkunç oyun çıkarsa burada sıçarız çünkü saat 10. Gece 10. Abi umarım kötü bir şey. Bu ne? Bu ne ya? Aman. Bu ne? Ya aga. Jumpscare yemeyek. Ya amına koyayım işte, sevmiyorum ben bunu. Aga. Aga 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 ya. Yap bak, sesini kıs şunun, sesini kıs. Korktum amına koyayım. Aga cidden iyi bu arada oyun ha. Oyun cidden iyi. Ya hiç oynamak istemiyorum ben bunu ya. Adam niye orada kendini... Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz, oynayacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Geç. Bunları geç. Geçemiyoruz mu? Abi jumpscare atacak bana. Ananı sikeyim. Oha, ellerimiz neden kelepçeli? Ne oluyor? Ne oluyor? Kelepçeli değilmiş. Kelepçeli miymiş? Anlamadım ki. Alt desteki şey kamera tutar gibi. Bu ne? Ha, hiçbir şey anlamadım. Tamam. Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Ne diyorsun amına? He kanka, biz böyle yürüyoruz diye hatırlıyorum. Hı hı hı. Pick up the phone. Anladık kanka, hiçbir şey anlamadık. Day 6 Fear. Ne diyorsun? Arkadaşlar burada İngilizce özürlüsü olmak benim suçum değil. Şimdi. Oha! Smart TV mi lan bu? Neyse. Jumpscare çıkarsa sıçarım arkadaşlar. Bu arada bu oyunun part 2'sini istiyorsanız aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Neden aynada biz yokuz? Neden biz göz... Ananı bildirimmiş. Ya. Bu ne?
Tamam. Aha. Böyle niye şey var aga? Abi bu ev zaten sıkıntı. Kendi kendine zaten bir sıkıntı. Başlı başıca. Arkadaşlar bu arada oyunların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın dediğim gibi. Neden kendimizi göremiyoruz? Anlamadım. Abi sabah sabah ben düşünmüyorum bir şey çıkacağını ama. Nasıl ki ona lan? Şu arka plan. Bu ne amına koyayım ya? Bu benim rüyama girer bu arada ya. Of bu arada bet. Arkadaşlar ben bu oyunu hiç oynamak istemiyorum ya. Şunlara ben bakamayacağım arkadaşlar. Siz bakın ben yok aga bu bilinçaltına oynuyor çünkü. Ne yapacağız ki? Ne yapmamızı istiyor bu? Pick up the phone dediydi değil mi? Telefonu mu bulacağız acaba? Evet telefonu bulacağız. Ama telefon nerede? Ha şu. Ne? Bunlar ne amına koyayım ya? Ha bak şu çekmecelerden birinde olabilir. Aga bu sesini açmayayım arkadaşlar çünkü cidden aşırı gerildim. Ki benim zaten böyle oyunlar falan böyle ben şey bile oynayamam. Oyun böyle film bile izleyemem. Bir jump scare'da oyunu kapatırım bu arada. Böyle fırlatırım telefonu. Bu ne? Arkadaşlar bu arada bu oyunu tek başıma oynamam çok saçma gibi geliyor. Ha, phone. Aga, bu arada konuşmaları falan dinlemeyeceğim. Hello Stas, I am glad to hear you. Hı. Hiçbir şey anlamadım. Soyu. Bu kolay değil. Zaman yok. Zaman yok. Belki şeye dönebilir arkadaşlar. Son feci bisiklete. Dolphin Hotel mi? Dolphin ne? Dolphin şeydi. Tamam. Yunus. Yunus. Ya da balina. Yok balina. Balinaydı değil mi? Balina. Ne alaka? Balina Otel ne ama? Arkadaşlar ben bu oyunu oynamak istemiyorum ya. Part 2'sini isterseniz Part 2'sini atarım da. Part 3 gelir mi bilmiyorum. Part 2 kesin gelebilir. Ya ben bu oyunu aslında silip şöyle güzel, eğlenceli, sakin sakin bu oyunu oynasam.
Melih, anneannem, yünden tıraş ve kalem.
Anneanne çok güzel, bana da alsana.
Anneanneciğim bu alınmıyor ki, bu yünden.
Ses açmak çok mantıksızmış. Ne?